Merhaba, bu videomuzda Webmaster AI makale botumuzun WordPress işlemleri kısmına değineceğim. Bu sayfaya nereden ulaşıyoruz? Giriş yaptıktan sonra WordPress işlemlere tıklıyoruz buradan ve sitelerin kısmına geliyoruz. Şimdi buraya siteyi eklerken birçok kişi sorun yaşayabilmekte. Bunun nedeni hosting firmaları genellikle ve uygulama şifresinin ismini kullanıcı adı olarak giren kullanıcılarımızda veya şifre kısmına uygulama şifresi yerine normal WordPress şifresini giren kullanıcılarımız bu şekilde sorunlar yaşıyor. Bu videomuzda yaşayabileceğiniz tüm sorunların cevabını vereceğiz ve örnek bir site ekleyeceğiz. Benim Ventix Food adında bir sitem var. Bu şekilde içerisinde bir makale var. Örneğin ilk olarak 3 bilgi istiyor bizden. Domain adresimiz. Buraya domain adresimizi yazıyoruz. Sonunda slash olabilir, olmayabilir. Bu hiç fark etmez. Bunu kontrol ediyoruz. Kullanıcı adı diyor. Şimdi WP admin'e geçiş yapalım. WP admin, WP admin geçiş yaptık. Burada benim giriş bilgilerim bunlar. Buradan ne yapıyorum? Kullanıcı adı olarak bunu alıyorum. Şimdi birazdan uygulama şifresi oluşturacağız. O uygulama şifresinin ismini kullanıcı adı olarak yazmıyoruz. Burada WP admin bilgilerimizdeki kullanıcı adımızı kullanıcı adı olarak yazıyoruz. M Derviş Aygan benim kullanıcı adım. Uygulama şifresi diyor. Şimdi giriş yapıyoruz. Panelimize giriş yapalım. Buradan ne yapıyoruz? Kullanıcılar profil bölümüne geliyoruz. Burada uygulama şifresi bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya isim olarak herhangi bir şey sallayabilirsiniz. Bu ismini hiçbir yerde kullanmıyoruz. Yeni ekle diyoruz. Şurada gördüğünüz gibi uygulama şifremiz geldi. Bu uygulama şifremizi buraya yazıyoruz. Gireceğimiz bilgiler bitti. Eklemeden önce mutlaka test etmeliyiz. Test et diyorum. Gördüğünüz gibi yeşil tik yandı ama yeşil tike de güvenmeyelim. Yazılara gelelim. Bakın burada makale botumuzla alakalı bir yazı geldi. WMAI makale botu dedi. Gördüğünüz gibi yazımız gelmiş. Bir sorun gözükmüyor. Sonra sorun gözükmediği için sitemizi ekliyoruz. Artık sitemiz havuzda. Artık ne yapabiliriz? WordPress'te toplu yayınlayabiliriz. Mesela buradan sitemizi seçiyoruz. Siparişi seçiyoruz. Birçok siparişiniz olabilir. Yayınla dediğimizde bu işlem sıraya alınıyor ve yayınlanıyor. Şimdi birazdan şu, evet, SEO nedir adında makalemiz hemen test makalemizin üzerine geldi. Toplu yayınlamada burada 10 makale olsaydı şu an 10'u birden yayınlanacaktı. Makale bazlı da yayınlayabiliriz. İncele, düzenle diyelim. Burada ne yapıyoruz? Taslak mı direkt mi onu seçiyoruz. Sitemizi seçiyoruz. Kategorilerimizi seçiyoruz. Şu an bir kategorim var. Toplu kategori seçebilirsiniz ve WordPress'te yayınla diyoruz.
Bir kere daha gelecek. Şunun üstüne bir tane daha SEO nedir makalesi gelecek. Gördüğünüz gibi o da yayınlandı. Bir sorun yaşamadık. Makale detayından tekil yayınlayabilirsiniz. Toplu yayınla kısmından dilerseniz yüzlerce makaleyi aynı anda sitenizde yayınlayabilirsiniz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Hosting firmaları size kısıtlı kaynaklar sunuyor. Dolayısıyla 50'den fazla aynı anda yayınlamada sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunun için bir siparişte maksimum 50 makale girmeniz gerekiyor. Peki sitemize eklerken hata alıyoruz. Bu sorunun cevabı ne olabilir? İlk önce ana domainimize gidiyoruz ve sonuna wp-json slash wp slash v2 slash categories linkini ekliyoruz ve bu linke gidiyoruz. Şimdi burada eğer bu şekilde kategorileriniz çıkmıyorsa, 404, 403 vesaire bir hata alıyorsanız bu kesinlikle hosting firmanızdan kaynaklı bir durum. Yani zaten hosting firmasından kaynaklı bir durum ama nedeni farklı. Sitenizin REST API'si açık değil. Öncelikle bunu çözmek için ne yapabilirsiniz? Eklentiler kısmına gelirsiniz. Eklentiler kısmında tüm eklentileri devre dışı bırakabilirsiniz. Etkisizleştirebilirsiniz. Burada silmiyoruz. Silmenize gerek yok. Bir seferliğine etkisizleştirebilirsiniz. Sorun çıkaran eklentiyi bulabiliriz eğer eklenti kaynaklıysa. Etkisizleştirdiniz. Eğer burası geldiyse, etkinleştirdiğinizde gidiyorsa sorun çıkaran eklentiyi tek tek kapatıp açıp bulabilirsiniz. Eğer eklentiden kaynaklıysa bu sorun bu şekilde çözülecektir. Ama REST API'niz hiç çalışmıyorsa, 404 veriyorsa, 403 veriyorsa hosting firmanıza destek talebi açarak benim WordPress sitemin REST API'si çalışmıyor. İşte şu hatayı veriyor, erişemiyorum. Lütfen yardımcı olabilir misiniz şeklinde bir destek talebi açarsanız hosting firmanız yardımcı olacaktır. Peki burası yükleniyor. Burada bir sorun yok ama sistemden yayınlamaya çalıştığınızda sorun yaşıyorsunuz. Bu sefer ne yapacaksınız? Bizimle WhatsApp hattımızdan veya mail yoluyla iletişime geçeceksiniz. Biz size web sitemizin sunucumuzun IP adresini vereceğiz. Bunu ve user agent'ımızı vereceğiz. Hosting firmanızdan bu IP adresini ve user agent bilgisini beyaz listeye eklemesini isteyeceksiniz. Hosting firmanızı ekledikten sonra sorun %90 oranında çözülecektir. Toplu yayınlamalarda mesela anlık 50-100 birden istek gittiğinde bunu saldırı olarak algılayıp IP adresimiz sunuculardan engellenebiliyor. Bu gibi durumlarla karşılaştığınızda bizimle iletişim kurmanız daha iyi olacaktır. WordPress'te alınabilecek hatalar bu kadardı. Herhangi bir sorun yaşarsanız bizimle herhangi bir iletişim kanalımızdan iletişime geçebilirsiniz.